Bu çikolata çeşmesi benim. O benim. Hayır benim. Benim dedim. Peki hadi başlayalım. Vay! Bu resim gerçek. Buna inanabiliyor musun? Mümkün değil. Yıllardır su içmemiş küçük yavru köpekler gibiyiz. Bu benim çikolata susuzluğumu gideriyor. Bunun durmasını hiç istemiyorum. Bunu sonsuza dek yapabilirim. Bu bir çikolata rüyası. Bekle. <laughs> Bıyığına bak. Tamam, sen seninkine bak. Erkek gibi görünüyoruz. Bu da ne? Işık! Kör oldum. Hey bekle. Bakalım neredeyiz? Bu güzel. Vay! Pembe güzel parlak çörekler. Rüya gibiler. İzin verin de çikolatanın aromasını doğru düzgün alayım. Hmm. Oo. Nam nam nam. Oo, birileri selfie çekme peşinde. Instagram olmasa ne yapardık? Barış, çikolatanın içine lütfen bayan influencer. Ah hayır. İşte başlıyoruz. Güzel telefon. Ah hayır. Oysa şimdi çikolata kaplı. <laughs> Vay, aslında çok iyi. Bu ışıklar da neyin nesi? Vay! Tanrım! Ah! Saçın! Ah! Telefon! Yanlış giden bir bilim deneyi gibi. <laughs> Çörekler daha şanslıdırlar umarım. Daldır ve batır. Bütün gün bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Bu iğrenç kokuyor. Buldum. İşte en büyük şaka. Sabun. Şıp şıp şıp. Buna mavi çeşme mi diyeceğiz? Ah, biliyorum çok kötüydü. Bir şey yapmadım. Tanrım, başka nasıl söylenir bilmiyorum. Ama donutlar çikolataya batırıldığında fena güzel oluyor. Ham! Bu da nedir? Hık. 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 Güzel şekerli bir lollipopumuz var. Yaşasın! Ee, bu da nedir? Bu artık benim hayatım. Ne? <laughs> O çok üzgün. Konuşamıyor bile. Bir, iki. Hop.
Büyü! Ne oluyor? Bak, bak. Aa, hayır. <laughs> Bak şimdi kim gülüyor? Asanın tüm gücü onda. Abrakadabra! Pasta! Çok heyecanlı. Bu güzel zengin çikolatayı alıp bu şaheserin üzerine dökelim. Doldur, doldur, doldur. Evet. Şu leziz şeye de bir bak. Üzerine işte böyle dökün. Hmm, çok çok iyi. Bu hayatımın en iyi lokması. Nam. Çok iyi. Keşke hemen şimdi tadına bakabilseydim. Vay! Kendime ait küçük bir sihir zamanı. Aman tanrım, hadi bu çikolata partisini başlatalım. İşte başlıyoruz. Bunu tatlı sıvı çikolatayla kaplayalım. Vay! Daldır. Daldır. Biraz ondan, biraz bundan. Her şeyden biraz. Muhteşem bir şeker gezegeni gibi. Nam. Çok iyi. Duramıyorum artık. Uuu. Şekerlemeler her yerdeler. Hmm, o kadar da olsun canım. Rastgele gününe hoş geldiniz. İğrenç. Çok güzel bir çikolatalı yumurtam var. Vay! Şu güzel ama eksik malzemeyi de ekleyelim. Hmm. Vay! Nam. Aman tanrım, bu ilahi bir şey. Aman tanrım. Bu şey kokuyor. Limonla ne yapmalıyım ki? Bekle, buldum. Onu sıkıyor. Şimdi ekşi bir limon çeşmesi. Hadi çeşmeye uzatalım ve bu lezzeti değerli yumurtama dökelim.
Nam. Ne? Bu ekşi tat da nedir? <laughs> Buldum. Ah! Ne yapıyorsun? Her yer battı. <laughs> Nasıl yapabildin? İntikam o benim olacak. Ah! Sürpriz! Bu gerçekten parmak yalamak için süper. Yemek için sabırsızlanıyorum. Huba buba. Bu huba buba iyi görünüyor. Bir dilim kapalım. Hmm, bir dilim cennet demek daha doğru olur. Hadi bunu çikolata çeşmesine batıralım, olur mu? Mükemmel. Hmm, evet evet. Harika. Bu cennet gibi. Biraz fazla porsiyondan asla zarar gelmez. Doğru muyum? Bunu şuraya dökelim ve şuraya. Ah, bundan daha iyisi olamaz. Nefis nefis. Çok şanslıyım. Buna çifte lezzet denir. <laughs> Nam nam. Daha çok Huba Buba'yı ikiye katlamak gibi hayatımın en iyi zamanını geçiriyorum tanrım. Tadının bu kadar güzel olacağı kimin aklına gelirdi? Hayır, Huba Buba balonunun iki katı. Bakalım ne kadar büyüyebilecek. Vay! Aa, sanırım Huba Buba eğlencesini biraz abarttık. Balonumuz patladı. Boş versene, çikolatayı dene. Yemek için çok lezzetli tavukların var. Çikolatayı gerçekten denemeli misin acaba? Ah, işte başlıyoruz. Bunu yaptığına inanamıyorum. Ah! Nam. Ah. <laughs> Sanırım bu oldukça iyi ha. Gerçekten mi? Ah. Denememe izin ver, hadi izin ver. İşte başlıyorum. Çikolata sosu en iyisidir. Daldıralım. Bekle. Bakalım nasılmış. Ah! Neden bana bunun iyi olduğunu söyledin? Bana sadece çikolatayı verin. Bakalım burada neyimiz var? M and M'ler, peynir. Aman tanrım, M and M'leri alayım. Oo, büyük güzel kaşığımla çikolata çorbası yapabilirim. Hmm, hmm. Tadının ne kadar güzel olacağının kokusunu şimdiden alabiliyorum. Çok iyi. Şuraya, oraya, oraya ve tam da oraya daldıralım. Mükemmel. Vay. Nam nam. Çok şaşırtıcı. En iyisi. Ah, lütfen peyniri almayabilir miyim?
Daldıralım. Daldır, daldır. Tanrım! Bunu denemekten çok korkuyorum. Buna inanamıyorum. Um, bekle, bekle. Bu inanılmaz. Çikolata cenneti gibi. Yok canım. Çikolata bir çocuğun en iyi arkadaşıdır. Buldum. İşte şimdi başlıyoruz. Bir kez daha uzanmama izin ver. Evet, bu çikolata eli beni benden aldı. Nam! Nam! Çok lezzetli. Hey! Hey, ne haber? Aa! Güm! Ah, ben bu eli her gün sıkardım ve sonra da yerdim. Açın. Altın yumurta mı? Ne kadar da güzel. Ve Jess için minicik bir tane. Her zamanki gibi ama o halinden memnun. Amina! Hadi şu yumurtayı görelim. Aa, evet. Uzaktan kumanda mı? Ha. Bir düğmeye basın, herhangi bir düğmeye. Sürpriz yumurta aynı zamanda çok iyi bir çikolata kaşığı yerine kullanılabilir. Harika! Bir daha. Hayır. Bu lanetli kumandanın işi olmalı. Aç kapa, aç kapa, beni deli ediyorsun. Hadi ama. Jesse sinirden patlamak üzere, hadi. Amina, yapma. Bu kadar yeter. Bu bize yardımcı olacak. Mini bir uzaktan kumanda. Ne işe yarıyor? Güzel bir şeye benziyor. Ah hayır, neler oluyor? Aman tanrım. Çeşmemizi kartona mı çevirdin? Ah! Çikolata çeşmesi mi? Evet. Val büyük bir karpuz daldırıyor. Kate. İkinci karpuz. Peki, peki. Hadi dilimleyin ve bu işi bitirelim. İşte başlıyoruz. Bir şey daha. Karpuz dondurması. Yaz eğlencesi. Güzel düşünce Val. Oo baby. Bir ısırık al. Bekliyoruz. Hmm. Hayır, önce donduracağız. Güzel düşünce. Dondu mu? Ciddi misin? Bir dilim çikolatalı donmuş dondurma. Çok soğuk. Çok lezzetli. Dilimleyelim ve görelim.
Üstünü kestik. Şimdi karıştıralım. Tarzını beğendim Kate. Uuu, bu çok güzel olacak. Karpuzun içini tamamen sıyıralım. Gayet iyi. Hepsi bu kadar galiba. Şimdi karıştıralım. Kulaklarınızı kapatın. Karışım karpuzun içine geri dönüyor. Taze sıkılmış meyve suyu. Ama şimdi biraz çikolata eklememiz gerek. Haksız mıyım? Sonuçta bu bir çikolata mücadelesi. İşte bunlar işe yarar. Sadece biraz sabırlı olun. Karpuz suyu dolu bir sürahi. Mükemmel. Ve bir sürahi dolusu çikolata. Vay canına vay. Hadi şimdi bir kokteyl yapalım. Bir yarım karpuz suyu. Bir yarım çikolata. Ve kalabalık çılgına dönüyor. Ne harika bir fikir Kate. Bu çikolata kokteylini denemek için sabırsızlanıyorum. Ye bakalım. Muhteşem. <laughs> Bu bence en iyisi. Çeşme ve şeker. Amina'nınkiler saf altın mı kaplı? Vay be. Bu sana bir servet kazandırmış olmalı. Zavallı Jess. Bu bir şey değil. Daldırmaya başlamalıyız. Amina çeşmeye altın eklemeden olmaz mıydı? Kızım, paradan mı yoksa başka bir şeyden mi yaratıldın? Bir çeşit para ağacı tohumu mu buldun yoksa? Ama kahretsin, bu harika bir çeşme. Kesinlikle <laughs> daldırmalıyız. Sadece üzgün bir tek çikolata olsa bile. Göreyim seni. Güzel mi? Nefis. Jess. Ah, zengin olmadıkça daldırmak yok. Hey, bu hiç adil değil. Pekala. Jessie çeşmeyi kapatır. Bay Koruma bu işi çözebilir mi? Hmm, peki, bir süre düşünmeliyim. Lanet olsun. Pekala, gizem çözüldü mü? Üzgünüm sevgili dostum. Bu istifa mı yoksa? Her defasında onunla oyun oynandı. Onlar hep aynı şeyi yapıyorlar. Daha fazla olmayacak. Ne olursa olsun daha fazla oyun yok. Görüşürüz zengin kız. Çikolata çeşmesi baby. Jess için kurabiyeler. Ve Bayan Mel için bir Japon yemeği mi? Noodle ve çikolata lezzetini bir arada pek düşünemiyorum. Ah! Yine de deneyelim.
Ah! Uuu, hayır teşekkürler. Jess de yiyemezdi. Şimdiye kadarki en lezzetli şeye sahip. Bu doğru. Kurabiye çikolatalarını kim sevmez ki? Aa, aa. Lezzetli mi? Hmm. Çok lezzetli. Aa, Mel, ne yapacaksın? Düşün, düşün. Buldu. Yine dalıyor. Ama bu sefer daha coşkulu. Çünkü harika parlak bir fikri var. Bizi izlemeye devam edin. Bu gerçekten aklını başından alacak. <laughs> Sıra çikolataları dizmede. Süslemelerinizi ekleyin. Oo, çok renkli. Şimdi ne olacak? Jess'e neler olduğunu gösteriyoruz. Bunların noodle olduğunu farkında değil. Bunlar için Mel'le anlaşıp kendi süper ikramını sunacak. O kurabiyeleri parçala. Süt ekle. Bize güvenin. Karıştır, karıştır. Kesinlikle buna değecek. Bu harika şeyi pişirmenin zamanı geldi ve işte bu nefis pasta ortaya çıktı. Çikolatayla tamamlayın. Şimdi biraz dekora ihtiyacımız olacak değil mi Jess? Evet, evet. Kızım, bu çok güzel. Bir de kurdele. Ah Jess, bunu kendine saklasan iyi olur. Çok lezzetli. Mm, mm, mm. İşte tamam, oldu bitti. Ha? Oo, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Değiş tokuş. İnsanlık tarihinin en adaletsiz takası. Jess yakında bunu öğrenecek. Nam. Bu ne böyle? Bu arada pek bir şey söylememe gerek yok sanırım. Şu zavallı ruh dışında. Ah, geri dönüş yok. Bu da ne? Jess için bir somun ve Amina için koca bir kule çikolatalı turta mı? Bu kız gerçekten iyi bir hayat yaşıyor. Jesse ise pek değil. Ah, ağzım sulanıyor. Zavallı Jess. Ama hey, bu somun o kadar da kötü olmayabilir. Yuvarlak bir şekil kes. İşte müthiş. Bir çikolata katmanı ekle. Bu hiç de güzel değil. Zengin kız Amina onunla alay ediyor. Ne kadar da kaba. Evet. Biri kokulu peynir mi dedi? Hayır dememiş. Çok kötü ama yine de servis ediyoruz. Çok iğrenç. Ah, biri bana burun tıkacı getirsin. Mina'nınki kadar göz kamaştırıcı olmak zorunda değil. Görünüşe göre bu koku dalgasıyla karşılaşan tek kişi Jessie. Onu götürün. Dikkat. Zehirli. <laughs> Onu götürdüler. Ha, bu koku. Daha kötüsü olamazdı. Ha, nalları dikti. Çikolata çeşmesi ve ona daldıracağız. Çikolata takıları mı? Ve Val'ın gerçek mücevherleri var. İlginç. Çok güzel Kate. Ah hayır. Ve Kate yokken Val işe koyulur. Mücevherlerini çikolatayla kaplıyor. Haha. Şimdi geri kalanına da aynısını yapıyor. Aynen böyle. Her şey istenildiği gibi. Neredeyse hepsi hazır. Sadece şu tacı da batırmam lazım. Kate dönmeden önce hepsini halletmeliyim. Küpeleri de daldıralım. İşte geliyor. Şunu izleyin millet. Yüzük gidebilir. Val, az önce elli karatlık yüzüğü attın. Hoş geldin Kate. Kate çikolata yüzüğüne daldı. Büyük bir fırtına yaklaşıyor. Aha, bunun için sabırsızlanıyorum. Kate bilekliğe uzanıyor ve olabilecek en kötü şekilde neler olduğunu öğreniyor. Aman tanrım. Diş perisi. O seni ödüllendirmek için burada. Bir bakalım. Ön diş mi? Evet. Büyük ikramiye senin olacak. Neler oluyor böyle? Zengin oldun. Bunun için Val'a teşekkür etmelisin. İşte bu baby. Üzgünüm Val. Çok şanslısın. Tepsiler açılsın. Yumurtalar. Amaç ne? Daldırma zamanı. Çikolatalı çilek mi? İşte buna dayanamam. Çok lezzetli. Hadi bir ısırık ye. Bir çubuk bitti bile. Daha çok çubuk var. Jess de böyle bir atıştırmalık hayal ediyor. Hayallerini gerçekleştirme vakti. Oo, çok sinsice. Ve bu hareket Mina'yı bir gizemle baş başa bırakıyor. Tekrar deneyelim. Nom nom. Çok güzel. Aa, çubukta yumurta isteyen var mı? Ah işte bu. Jesse Mina'nın çileklerini yumurtalarla değiştiriyor. Ne kadar korkunç bir şaka. Bundan sonra ne olacağını izlemeye katlanabileceğimi sanmıyorum. <laughs> İşte karşınızda. Bir ağız dolusu çiğ yumurta. Çok iğrenç. Çikolatanın da pek bir faydası yok. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Maalesef veda vakti geldi. Beğendiğiniz ve abone olduğunuz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki video için takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. İmza ekip.